Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, sonuçta vakit ayırıp da izlediğiniz için e, minnettarım yani size. Şimdi arkadaşlarım bugün ayın yirmisi ve cumartesi günü. Ee, öğlen saatini biraz geçti. Saat üç gibi, iki buçuk üç gibi saat tam bakmadım ama birazdan e, çektiğim gibi bu videoları yükleyeceğim. Bakalım fincanınızın içini de göstereceğim şimdi. Şöyle fincanınızın içini siz de görün. Siz de görün böyle. İşin ucundan artık arkadaşlarım tutacaksınız. Bir işin ucundan başlıyorsunuz. Yani planlarınızı e, tek tek böyle bir e, şeye başlayacaksınız. Kolları sıvayıp planlarınızı yürütmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ama bu birazcık parasal konuda, iş konusunda ya da yatırım konusunda, bir para kazanma konusunda tamamen böyle bir hırs yapmış arkadaşlarım. Bir erkek var. Bu erkeğin isminin içinde de arkadaşlarım T var, A var, L var arkadaşlarım. Bu erkek tamamen bir hırs yapmış. Çünkü bir çöküntüye, maddi çöküntüye uğramış arkadaşlarım bu kişi. Herkes de böyle baka kalacak. Yani e, yaptığı nasıl bir anda hani çöktüğü anda bir, bir anda şaha kalktı falan maddi yönden diye de herkesin ağzı açık kalacak. Bakın burada da bakanlar var. Kaç tane sağdan soldan çevresinden bakan insanlar var arkadaşlarım. Yerden böyle bir şeyler toplayan iri yapılı bir erkek var arkadaşlarım. E, kafasında problemlerle bir yere bir yere gidecek ama yerden de topladığı bir şeyler var. Ama yine bu, bu aralar böyle içinizde bir karamsarlık var arkadaşlar. Böyle bir tamamen karamsarlığa sokmuşsunuz. Bir yandan da kendinizi acaba bu hep böyle bu işler böyle maddiyat böyle mi gidecek diye korkular sarmaya başlamış. Ee, bu aydan bu ayın içinden itibaren hani Mart bit, bitmek üzere neredeyse bir kıpırtı yok diye içinizde de bir korku var. Yani birazcık zaman geçsin on on beş gün, ondan sonra göreceksiniz ki her şey güzel olacak. F Y isminde, soy isminde F Y ismi arkadaşlarım tamamen böyle bir boşluğa düşmüş. Yani ne yapacağını bilemiyor. Duygu, duyguları çok farklı. İsminde, soy isminde F ve Y var. Bu kişi tamamen duygu boşluğuna düşmüş arkadaşlarım. Yani ne yapacağını bilemiyor.
Ekmek teknenizi paylaşamayan iki kişi var arkadaşlarım. Siz burada tek kişisiniz. Orada iki kişi var. Yani elinizden gitmek üzere mi ekmek tekneniz? Yani karşınızda iki kişi var. Bu kişilerden ekmek teknenizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Yani bu sizin bir iş yeriniz olabilir, para kazancınızın olduğu bir şey olabilir. Yani bu kişilerden bu şeyinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz, yakanızı. Bir erkeğe karşı ailenizle ilgili şeyleri saklıyorsunuz arkadaşlarım. Birazcık sinirli olduğu için karşınızdaki erkek e, çoğu şeyi saklıyorsunuz. O kişiden gizli saklı iş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü hemen e, hararetlenip bir anda sinirleniyor. Me- mecbur bırakıyor böyle gizli saklı iş yapmaya. Bakın burada bayan, bir de çocuklar var. Çocukların yaptığı şeyler, kendi yaptığınız şeyler e, böyle gizli saklı yapıyorsunuz. Bir anda öfke ve sinir olmasın, kavga olmasın, huzursuzluk olmasın diye. İki el birleşmesi var arkadaşlarım. Burada bakın iki el birbirini tutmuş. M harfi var, N harfi var arkadaşlarım. Bu kişinin elin tekin, tekinde bir erkek eli arkadaşlarım. Bu, bu taraftaki de bayan, bayan eli. Bir el birleşmesi var. Bir kişinin gücünü alacaksınız. Bir kişi sizden kandırarak arkadaşlarım böyle bir yalan söyleyerek para mı aldı? Yani e, bir nevi kendinizi o konuda para konusunda kandırılmış gibi hissetmişsiniz. E isminde E A harfi arkadaşlarım böyle bir resmi yerde bir işi olacak. Yani bir işini halledecek ya da bir işe girecek. Resmi iş, bir iş yerinde bir işi olacak. E A harfi var isminde, soy isminde arkadaşlarım bu kişinin. Böyle yarından için, yarından sonra birkaç gün içinde böyle bir alışverişe mi çıkmaya düşünüyorsunuz? Bakın bir erkek ayakkabısı çıkmış arkadaşlarım. Bir erkeğin bir ayakkabıya ihtiyacı var. Ertelenmiş bir ayakkabı alacak arkadaşlarım bir erkek. Bir de eşortman takımı gibi bir şey var aklınızda. Bir erkeğe ait bunlar. Oğlunuz da olabilir, belki eşiniz de olabilir. İçinizde böyle çiçekler açacak arkadaşlarım bir habere. Ee, size bu haberi kendi tanıdığınız bir kişi getirecek arkadaşlarım. Bu haberden sonra içinizde böyle çiçekler açacak.
Yuvarlak bakın böyle bir e, kına gecesi gibi bir şey var arkadaşlarım. Bakın siz de görmüşsünüzdür. Şurada oturan bir gelin var arkadaşlarım. Burada da başında dönen bayan kız arkadaşları var. Bir kısa sürede bir kına gecesine gideceksiniz ya da sizin haneden birisine kına gecesi olacak arkadaşlarım. Bakın burada bir e, yüzük takılmış arkadaşlarım. Bir kişi e, ama bu, bu işi istememiş, olmasını istememiş. Yani sanki bu erkeğin üstünde bir baskı var. Bu yüzüğü taktın, işte şöyle oldu, böyle oldu. Kafasını kurcalamaya çalışan kişiler var arkadaşlarım. Yani bir erkeğin kafasına artık yüzük takılmış. Kendi sevdiği kişiyle takmış yüzüğü. Ama kafasını kurcalayan bir kişiler var. Ömür boyu sen bu kişiyle geçinebilecek misin diye böyle e, sağınızdan solunuzdan böyle bu işe çomak sokmaya çalışan kişiler var. Yani işinizi bozmak için. Sonra da geçer kenara kıs kıs gülerler. O yüzden kendi kalbinizin sesi neyi diyorsa ona o tarafa doğru yönelseniz sizin için daha iyi olur. Kalbinizin e, ne diyorsa mantık olarak da onu dinleyin. Bir başkalarını fazla kulağınıza asmayın. Bir boğazlarınıza baktırmaya gideceksiniz arkadaşlarım. Boğazlarınızda bir ses tellerinizde bir şey mi oldu? Kendinizden bu birkaç gün içinde şüphelenmeye başlamışsınız yine. Yani bir boğazlarınızda ses kısıklığı mı var yoksa şiş, şiş mi var? Bu boğaz kısmında böyle bir e, zorluk çekiyorsunuz konuşurken sanki. Birkaç gün içinde bir gözükeceksiniz doktora. Sizi bir erkek böyle bekar bir erkek arkadaşlarım. Karşısındaki de bekar, belki nişanlınız da olabilir. Bu konuştuğunuz kişi de olabilir. Ee, bir nevi isteme olayına girmiyor da hani e, biz istemeye geldik sizin kızınız deme olayına girmiyor da gitme bende kal olayına giriyor arkadaşlarım. Bu iri yapılı biraz saçları birazcık sakalları var. Saçları birazcık buralarından açıklık var kafasında ve kısa saçlı bir yuvarlak yüzlü bir seksen, bir yetmiş beş, bir seksen boylarında İ var isminde, B var arkadaşlarım. İ B var bunun isminde, soy isminde. Yani bir nevi e, Yani sabrı kalmadığı için olabilir. Zaten nikaha oturacaksınız. Az bir zaman kalmış ama bu, bu kişi artık sizin anne evine, anne evinize gitmenizi istemiyor. Yani sizinle aynı evde iki üç ay dayanmak istemiyor. Yani beraber kalalım gibilerinden bir teklif olacak arkadaşlarım. Hatta gitmemeye bile karar vereceksiniz. Aynı evde kalmaya, yaşamaya başlayacaksınız. Nişanlınız ya da sevdiğiniz kişi ve siz bu insana çok güveniyorsunuz. Aşırı bir güveniniz var. Bir sürpriz gelişmeyle arkadaşlarım bir erkek hanenize giriyor. Yaklaşık zamanını da vereyim size bunun ben. iki yıldır beklediğiniz bir kişi arkadaşlarım bu. E, otuzlu kırk beşli yaşlarda arkadaşlarım bu erkek. seksen kilo falan. E, ama iki aya kadar arkadaşlarım hanenize giriyor bu kişi. Şey, kapalı bir yerdeymiş bu kişi. Kapalı yerden iki aya kadar hanenize girecek. iki ay altmış gün, en fazla beş gün daha koyarım, altmış beş gün. altmış beş gün sonra bu sizin hanenize gelecek arkadaşlarım. İçinizden böyle kaygılar, e, sıkıntılar, huzursuzluklar, çalışan kimse yok, maddi, maddi olarak çöküntü var. O yüzden dolayı çok da böyle bir e, hani böyle ağır bir şey olmamış onun için yani. O yüzden sizin hanenize girecek arkadaşlarım bir kişi. Bir de sedyenin üstünde e, yapacağınız arkadaşlarım bir olay var. Masaja mı gidiyorsunuz? Böyle bir masaj mı yaptıracaksınız kendinize? Sağlık açısından bir sedye gibi uzanmışsınız. Sanki hamam da olabilir. Hamama da gidiyor olabilirsiniz. Ya hamam ya da masaj. Böyle bir sedyenin üstünde bir masaj gibi bir şey var. Kendinize bir e, vücut ağrılarınız çok fazla. O da aşırı yorgunluktan arkadaşlarım. Bir, e, bir izinli bir gününüzde gideceksiniz. Çünkü ağır bir işte çalışıyorsunuz. O yüzden dolayı. Yani kendime özel bir gün bir şey yapmak istiyorum diyorsunuz. Bakalım tabağına da. Toplu olarak bir para alacaksınız ama arkadaşlarım ilk önce siz buraya bir dilekçe vereceksiniz. Dilekçe verdikten sonra bir yani bir form gibi bir şey dolduracaksınız. Buradan bir toplu bir şekilde on bin lira on beş bin lira kadar birikmiş bir para alacaksınız orada. Yani bu sizin kendi hakkınız. Sürekliliği olan bir para vermemişler ya da siz çekmemişsiniz. Toplu olarak alacaksınız arkadaşlar bu parayı. Gönlü sizde olan, aklı hala sizde kalan bir kişi var arkadaşlarım. Yatıyor kalkıyor bu kişi size, sizi düşünüyor. Yatıyor kalkıyor, sizle yatıyor, sizle kalkıyor arkadaşlarım. Başka birisi aklında yok. Bu erkeğin isminin içinde de arkadaşlarım size hemen söyleyeyim.
Ç var isminde, soy isminde. A var, K var arkadaşlarım. Bu erkek sizi yatıyor, kalkıyor, düşünüyor. Yani aşırı bir, hem de kalbi de temiz bir insan ama neden ayrıldığınızı bilmiyorum ama temiz bir kalbi var. Size karşı art niyetli, düşmanca düşündüğü bir şey yok. Yani size karşı e, iyi niyetli diyebilirim. Böyle bir çam ağacı mı dikmeyi düşündünüz? Bahçenize böyle bir e, sanki çam ağacı gibi bir şey, süs çam, çam ağaçları oluyor ya hani böyle apartmanların, yeni apartmanların girdiğiniz zaman veya bir villa tarzı girdiğiniz zaman bir bahçeye böyle kenar köşelerde bir ağaç oluyor. O şekilde bir ağaç çıkmış. Böyle çam ağacı gibi. Sanki fazla büyümeyen bir ağaç gibi. Size böyle iyi gözüküp de ama her şeyi kurcalayan bir bayan var arkadaşlarım burada. Size çok iyi gözüküyor ama e, her şeyde burnunu sokuyor. Bir bayan arkadaşlarım bu. Bakın hanenize burnunu sokuyor. Yani çok karışıyor sizin e, yapmak istediklerinize. Çok böyle aşırı bir karışıyor. V harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz var arkadaşlarım. İsminde V, soy isminde V harfi olan bir kişi uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak. Bir karı koca geliyor hanenize. Haberli gelecekler arkadaşlarım bunlar size. Bir vicdan azabı çeken bir bayan var arkadaşlarım. Ama çok da böyle bir yaşını başına almış bir bayan gözüküyor. Yani sanki sizin hakkınız olanı size vermemiş, öbür günlere vermiş ama vicdan azabı çekiyor. Şu an rahatsızlanmış zaten. Korkuları var. Vicdanı da rahat değil. Aslında size de bir şey söylemiyor. Ee, bir şekilde o parayı size vermek istiyor ama birazcık zamanı var. Sizle ne zaman iletişimi iyi, iyi olduğu zaman bu kişiye yanaşıp size paranızı verecek. Bir şey satmış, eşit davranmamış arkadaşlar. Ya da bir parası gelmiş. Bu paranın iki, iki bölümünü başkaya ver, başka yere vermiş, size vermemiş. Böyle önceden verilen değerler o kadar kapınızı aşındıran bir kişi varmış ki arkadaşlarım. Burada böyle bir müstakil bir evde oturan bir bayan var. altmış yaşlarında. Kapınız hiç durmuyormuş. Telefonunuz hiç durmuyormuş. Ne zaman ki eşiniz vefat etmiş, ondan sonra bütün herkes elini ayağını çekmiş arkadaşlarım. Yani şu an E, birazcık hem maddiyatsız bir vaziyette kaldığınız gibi hem de o çok büyük çevreniz, o çok büyük e, hani arkadaş çevreniz hiç kimse kalmamış. üç beş parmağınızı saysanız onu geçmez. Şu an sizin yanınıza gelenler. Yani o kadar hani kapınıza gelenler, kapıyı aşı, aşındıranlar şu an hiçbirisi hayatınızda yok. Bakın burada göbekli bir kişi çıkmış arkadaşlarım. Hafif göbekli. E harfi var, I harfi var isminin, soy isminin içinde arkadaşlarım. Bu kişi sizin hayatınızdan gideli bir yıl olmuş arkadaşlarım. Bir yıl aşağı yukarı sekiz ayda olabilir ya da on dört ay, ayda olabilir. Yani iki sene değil. Bu kişi arkadaşlarım çok aşırı bir pişmanlık duymuş. Size karşı bir hata yapmış. Ee, dönmeyi de aslında düşünüyor ama sizden bir yüz bulamayacağını ve giderken neler yaptığını, kendinin neler yaptığını bildiği için kendi çıkıp karşınıza benimle barış demeye cesareti olmadığı için sizin onda belki gönlünüz yok. Ama bir kişiyi aracı sokacak arkadaşlar bu kişi. Yani belki de siz bunu çoktan unuttunuz yani ama e, o kişi sadece birazcık e, nasıl diyeyim yaşlılığını düşünerek artık hareket ediyor. O yüzden dolayı da e, size bir haber gönderecek, olursa olur, olmazsa olmaz yani o da bir sevgiden e, gelmeyecek. Yani aşırı bir sevgisinden dolayı değil, farklı bir niyetli gelmeyi düşünen bir kişi. Bakın burada bir elinde bayrak sallayan bir kişi var arkadaşlarım. Bir erkek elinde bayrak sallıyor. Yani bir sevinçli müjdeli bir şey için elinde bayrak sallıyor ayrıca. Bakın burada arkadaşlarım uturasyona girecek biriniz var. Görüyor musunuz? Bir erkek bebeği var arkadaşlarım burada. Bir uturasyona girecek aranızda bu on beş gün içinde bir kişi var. Ya da girdiniz. Yani dün, bugün, evveli gün girdiniz. Bir erkek çocuğu var arkadaşlarım burada. Hatta belki kız bekliyordunuz. Belki de e, erkek oldu. Belki de ondan bir e, içinizde bir şey olabilir. Yani bir e, ne denir ona? Kırılma. Yani üzülme olabilir. Belki kız beklerken erkek olması siz birazcık gönlünüzü, kalbinizi kırmış olabilir. Eli ayağı düzgün olsun. E, onlara Allah ömür versin yeter. Yani kızı oğlanı hiç fark etmiyor. E, yani biliyorsunuz hem oğlan hem kız hangisi hayırlı evlat olursa o şekilde gelsin. Hayırlısı olsun.
Bir böyle pazar yerinin yanından kalabalık bir yer var arkadaşlarım. Bir pazar yeri gibi duruyor sanki. Pazar yerinin dibinden böyle bir ufak bir mekan mı tutmayı düşünüyorsunuz? Bir iş yeri mi açmayı düşünüyorsunuz? Böyle bir pazar yeri yan tarafı duruyor. Yani kalabalık bir yerin yan tarafı duruyor. O yüzden dolayı kafanıza burayı çok yatırmışsınız. Bir kişiyi e, razı edemiyorsunuz arkadaşlarım. Bir kişiyi o kişiyi razı etseniz ya da sizde para olmadığı için direkt açamıyorsunuz. Belki de aileniz destek verecek, bu, bu yeri açacaksınız. Ama bunun üstünde razı olmayan bir kişi var. Hani işler kötü biraz daha bekle gibilerinden mi diyor. O zamana kadar da siz tutulur mu diyorsunuz. Bunun gibi bir şey konuşulmuş. Yorumlarda da çıkanlar yazsınlar. Böyle bir kalabalık duruyor. Yan tarafında bir yer tutacaksınız. Burası bir aşırı bir kalabalık olan bir yer. Sizi böyle caydırmaya çalışıyorlar o işten. Ama bir iki ay daha hani böyle sabırlı davranırsanız, bir ay, bir buçuk ay daha sabırlı davranırsanız zaten işler rayına oturmuş olacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.